İşbu videodaki bilgilerin tamamı kişisel tecrübe ve gözlemler neticesinde elde edilmiş olup doğru olmak gibi bir kaide taşımamaktadır.
Bunları denedikten sonra yine de iş bulamayabilirsiniz ama vazgeçmeyin. Gördüğünüz gibi ben şimdiye kadar 1137 işe başvurmuşum. Bunların en az 900'ü Türkiye'deyken başvurduğum işler diyebilirim ama kanıtlayamam. Bu benim LinkedIn sayfam. Evet, gözünüze ilk çarpan şey benim sıradan bir vakıf okulunun sıradan bir bölümünü 4 üzerinden 3.45 ile bitirmiş olmam. Bu yurt dışına gitmek istiyorsanız hiçbir şey ifade etmiyor. Şu an şaşırdığınızı hayal ediyorum, inşallah şaşırmışsınızdır. Peki neden ifade etmiyor? Çünkü zaten okuduğunuz bu üniversiteyi ileride iş arkadaşı olacağınız ecnebi insanlar bilmiyor olacak. Onlar sadece sizin aranılan pozisyon için uygun olup olmadığınızla ilgileniyorlar. Yani kısacası o işi yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Olay bu kadar basit. Dolayısıyla bu da bizi LinkedIn'le alakalı ilk tüyoya getiriyor: profil sayfası. Profil sayfası tahmin edebileceğiniz üzere çok kritik bir yer çünkü burası sizin ben o işi yaparım aga dediğiniz yer. O yüzden bütün o insan kaynakları uzmanları profilinize girince mest olmalı. Hemen size güzel güzel şeyler yazmalılar, yoksa İsveç Misveç hayal olur hep. Burada iki önemli husus var. Bir, husus kelimesine bayılıyorum ama onu söylemekte çok zorlanıyorum. İki, kendinizi ve yapabileceklerinizi çok iyi ifade ederken SEO denilen zıkkımı es geçmemeniz gerekir. Peki SEO nedir? Çok basit bir örnekle LinkedIn üzerine anlatmam gerekirse diyelim ki siz bir son ütücüsünüz. Haliyle son ütücü diye aratıldığında çıkmak istiyorsunuz. O yüzden de bunu sürekli ve doğal, yani organik bir biçimde tekrarlamanız lazım profilinizde. Mesela özet bölümüne geldiniz. Buraya son ütücü olarak yıllar içindeki deneyimlerim gösterdi ki bu iş harika bir iş yazdınız. Tecrübenize geldiniz. Buraya da son ütücülük uzmanı olarak ele aldığım görevleri şöyle özetleyebilirim. 1. Sonda durmak. 2. Vesaire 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 şeklinde cümleler yazdınız. Sonra bir insan kaynakları uzmanı aramaya son ütücü yazdı. Tabii ki sizi buldu. Profilinizin bir başka önemli kısmı da sertifikalar, başarılar ve işe bağlı alınan eğitimler. Eğer işinizde yeniyseniz ve çok tecrübeniz yoksa bunlar sizin için çok kritik çünkü karşı tarafa ne kadar ciddi olduğunuzu göstermeniz gerek. Ayrıca yaptığınız işe bağlı olmakla birlikte birçok sertifika uluslararası düzeyde kabul görürken Türkiye'deki üniversite eğitimleri aynı düzeyde değil maalesef. Yeri gelmişken Boğaziçi... Neyse, devam edelim. Ama bir dakika. Bu videoda eksik olan bir şey var. Canım.
Selim Bey.
Ne yapıyorsunuz?
Asıl siz ne yapıyorsunuz?
Ya ben bir video çekiyordum. Sonra dedim ki ben bu kanalda tek başıma değilim. Başka bir insan daha var dedim. Sonra bam diye evinize geldim. Çünkü sizsiz boğazım yanlış yere geldi ama olsun. Siz görünmezseniz bu video izlenmez diye düşündüm, o yüzden geldim.
Anladım. Bu LinkedIn davası herhalde.
Evet.
Ya çok isterdim. Yani gerçekten ne kadar istediğimi anlatamam ama şu anda Cennet Mahallesi izliyorum. Biliyorsun fanıyım. 750. bölüm 20. dakikadayım. O yüzden maalesef katılamayacağım çünkü çok heyecanlı bir yerdeyim.
Yani ben o zaman çok önemli bir soru sorayım herkesin merak ettiği. Pembe evliliğe ikna oldu mu?
Selim Bey, <laughs> bu sorudan sizi men ederim. Yani gerçekten gerçek bir Cennet Mahallesi fanı bu soruya asla cevap vermez. Hani size de bilgi olsun. Bir daha sormazsınız.
Teşekkür. O halde İsveç'le alakalı olmayan başka bir bilgiyi verdiğimize göre bu video devam edebilir diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Bence edebilir.
İkinci tiyomuza geldik. LinkedIn bağlantıları. LinkedIn'de arkadaşlık denmiyor birini ekleme meselesine. Bağlantı kurma deniyor. Ve bununla ilgili bir taktik yok. Bam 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 modelini uygulayacağız. Yani ne kadar çok bağlantı o kadar köfte. Bunu çizerek anlatalım. Çöp adamlarımızla tanışın. İnsan kaynaklarından Burak Bey, marketing bir şeysi Deniz Bey ve son ütücü Selim Bey. Fakat yazıklar olsun be. 2021'de yaşıyoruz be. Çöp adam mı kaldı gerçekten? Çöp kadınlar, çöp bireyler nerede? İnsan kaynakları Burak bundan böyle trans çöp bireydir. Marketing bir şeysi Deniz Bey de çöp kadındır. Deniz Hanım'dır artık. Selim Bey aynı çöp adam Selim Bey. Ayrıca farkındaysanız marketing bir şeysi Deniz Hanım'a uzun saç falan çizmedim. Neden? Çünkü kadınlar uzun saçlı olmak zorunda değil. Hatta kısa saçlı olanlar daha bile tatlı diyebilir. LinkedIn. Konumuz LinkedIn. Pardon. Peki buradaki olay ne? Selim Bey marketing bir şeysi Deniz Hanım'la bir bağlantıya sahip. Bu oklar bu anlama geliyor. Deniz Hanım da Burak'la. LinkedIn'de bir kişiyi aradığınızda yakınlığınız 3 seviyede ölçülüyor. Birinci seviye doğrudan bağlantı, ikinci seviye bağlantınızın bağlantısı, üçüncü seviye bağlantı bağlantı yok. Tahmin edebileceğiniz gibi bağlantınız olanlar arama sonuçlarında daha yukarıda gözüküyor. Buna göre insan kaynaklarından Burak arama yaptığında Deniz Hanım Selim Bey'den yukarıda gözükecek ama Selim Bey hala bir şansa sahip çünkü bağlantısının bağlantısı. Buradan ne sonuç çıkarmalıyız? Bağlantı kur kardeşim. Kurabildiğin kadar bağlantı kur. Diyelim ki Portekiz'e gitmek istiyorsun. O zaman seninle aynı sektörde olan ne kadar insan varsa Portekiz'de ekle onları birer birer. Bedava zaten ya, bir şey kaybetmezsin. Sen istek gönder, eklemezlerse eklemezler ama gönder. Üçüncü ve son tiyomuza geldik. İş ilanları. Birçok iş ilanının en üst ya da en alt kısmında o ilanı kimin verdiğine ya da o ilanla alakalı kimle konuşabileceğinize dair bilgileri olur. O bilgileri kullanın ve o insanlara sorular sorun. Mesela çalışma izni de veriyor musunuz? Ben Türkiye'denim, sponsor oluyor musunuz? Gibi gibi gibi. Bu sorularla hem o insanların başvurunuzu değerlendirirken sizi hatırlamalarını sağlarsınız, hem de ufak bir piyasa araştırması yaparsınız. Çünkü birçok ilanda bu tarz sorulara cevap verilmez. Dolayısıyla daha doğru başvurular yapmaya başlarsınız. LinkedIn ile alakalı tüyolarımız böyle. Sorularınızı sorun, biz de cevaplandırmaya çalışırız.
Selim Bey bitti mi?
Bitti bitti. Peki Cennet Mahallesi 750 bitti mi?
Bitti o da maalesef.
O halde sizden bir kapanış alıp biz de bu videoyu bitirelim.
Bizi izleyenlere teşekkür ederiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalımıza üye olmayı unutmayın diyeceğim ilk defa. Üye olursanız bizi mutlu edersiniz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Hoşçakalın.